Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri Bitcoin tarafında önümüzdeki haftalarda neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafına baktığımızda hangi seviyelerde alıcı ve satıcı yoğunluğu var? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız ve ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız ve aynı şekilde ardından genel olarak altcoin'ler tarafında ve dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden video. Arkadaşlar bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu grafik bizlere Bitcoin'in yaklaşık 2012 yılından beri yaptığı aylık kapanışları gösteriyor. Ve burada açıkçası son aylardan beri Bitcoin tarafında çok kritik kapanışlar görüyoruz. Şimdi ilk başta geçmişten günümüze doğru geleceğim ki daha detaylı bir şekilde anlayabilelim diye. Şimdi 2012 yıllarında neler oluyor? Bakın arkadaşlar sol alt kısımda zaten tarihleri görüyor olmanız lazım. 2012 yılında aylık bazda RSI'ye baktığımızda açıkçası 40 puan seviyesinin altına indiğimizi görüyoruz. Bu da piyasalarda aşırı bir satıcı baskısı olduğunu bizlere o zamanlar 2012 senesinde gösteriyordu. Ve ondan sonra ne yaptı Bitcoin? O bölgeden tepkisini alarak yaklaşık 1250 dolar bandına kadar yükseldiğini görüyoruz. Ve orada tekrardan bir aşağı yönlü momentum sergiledi ve ayı piyasasına girdi. Ayı piyasasına girdiğinde Bitcoin yaklaşık şu şekilde söylemeliyim 200 dolar bandı ile 300 dolar bandı arasına doğru 2014 ve 2015 yılları arasında geriledi. Ve burada tarihe bakın, 2014-2015 yılları arasında gördüğünüz üzere aylık bazda RSI'miz tekrardan 40 seviyesinin altına indi ve bir nevi 30 seviyelerine doğru iğne attı. Ve o bölgeden sonra Bitcoin ne yaptı? 2014-2015 senesinden sonra gördüğünüz gibi 2017 ve 2018 senesine doğru şu şekilde momentumlu bir şekilde artarak tekrardan yükseldiğini görüyoruz. Ve 2018 senesinde Bitcoin tekrardan bir tepe yaptı ve bu da açıkçası 20.000 dolar seviyelerine doğru tekabül etti.
Ve ardından 20.000 dolar seviyelerinden fiyat bir düzeltme verdi. İlk başta 5.000 dolar seviyesine ve ardından 3.000 dolar seviyesine doğru 2019 yılında geriledik. Ve gördüğünüz üzere grafikten de anladığımız kadarıyla 2019 senesinde neler oluyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Bitcoin 3000 dolar seviyesinde RSI tekrardan 30'a değiyor. Aylık bazdaki RSI bu. Ve ardından Bitcoin'in tekrardan tepki aldığını görüyoruz. Nerelere doğru? İlk başta 64.000 ve ardından 68.000 dolar seviyelerine doğru Bitcoin tarafında yükseldiğimizi görüyoruz. Peki güncel olarak şu an RSI ne durumda? Bakın arkadaşlar, güncel olarak RSI'ye baktığımızda tekrardan 30 puan seviyesinin altına doğru düştüğünü görüyoruz. Ve bu bizim için ne kadar piyasada bir satıcı baskısının olduğunu aslında gösteriyor. O yüzden burada yani uzun vadeye odaklandığımızda RSI'ye baktığımızda RSI aşırı satım bölgesinde. Ve bu bizler için ne anlama geliyor arkadaşlar? Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip aradığını. Bakın burası kesinlikle dip demiyorum. Sadece piyasada aylardır olan bir aşırı baskı var ve bundan dolayı fiyat çok fazla geri çekildi, çok fazla satış yedi. Buralarda Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip aradığını net bir şekilde görüyoruz. O yüzden burada bu veriyi yakından takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum ben. 30 puan seviyesinin altına doğru açıkçası bir kırılım görmememiz gerek. Burada RSI şu an aşırı satım bölgesinde. Bu da Bitcoin'in bizlere potansiyel olarak bir dip aradığını gösteriyor. Zaten bir önceki hareketlerine baktığınızda Bitcoin'in buralardan genel olarak dönmüş. Ama bizler için bu bölgeden tekrardan döneceğimiz anlamına geliyor mu? Hayır. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip aradığını, dip bölgesini kesinlikle bulmadı. Sadece bir dip aradığını. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak hisse haritaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Katıla özel Telegram grubumuzda abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak çok daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Mayıs ayında girdiğimiz işlemlerin tarihi ve gördüğünüz gibi kapanış tarihi var ve burada total kar zarar kısmına baktığımızda yaklaşık 4,89 kar oranına sahip olduğumuzu görüyoruz. Bu da pozisyon başına bir birim riske ettiğinizi düşünürseniz ay sonunda 4,89 birim karda olacaktınız. Yani burada bir nevi pozisyon başına 100 birim risk, 100 dolar riske ettiyseniz ay sonunda 489 dolar Kârda olacaktınız. Sadece 6 işlemle olacaktı bu. Bu bizlerin aldığı işlemler. Bunu da size daha şeffaf bir görüntü adına paylaşmak istedim. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoyu sizi tekrardan bırakıyorum. Arkadaşlar, ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere kısa vadede zaten söylemiştim 18.000 ve 19.000 dolar seviyesinde önemli bir alıcı kitlesinin olduğunu. Isı haritaları kısacası bizlere ne gösterir? Hem Bitcoin tarafında kısa vadede hangi seviyelerde alıcı oranı yüksek ve hangi seviyelerde satıcı oranı yüksek bunları gösterir. Şimdi burada baktığımızda Bitcoin tarafında 18.000 ve 19.000 dolar seviyesinde açıkçası Bitcoin tarafında bir alıcı baskısı olduğunu görüyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim için önemli direnç bölgesinin ben 22.000 dolar seviyesi olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada aşağı yönlü hareketlerde açıkçası 18.000 dolar seviyesinin altına doğru ben bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. 18.000 dolar seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim 22.000 dolar bandının üzerine doğru bir atılım gerek. 22.000 dolar bandının üzerine doğru bir atılım görebilirsek bu pozitif karşılanır ve 22.000 dolar bandındaki satıcı kitlesinin kırıldığını gösterir. Ama burada yükselmemiz için en azından Bitcoin tarafına kısa vadede baktığımızda 18.000 dolar seviyesindeki alıcı gücünün kırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunu da yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Discord kanalımızın linki var. Oraya da hepinizi bekliyorum. Gün içerisinde market analizi, altcoin'ler analizi ve dünya endekslerindeki son durumlar neler, bunlar hakkında konuşuyoruz. Sizlere detaylı bir şekilde analizleri atıyorum ve diğer arkadaşlarımızla konuşarak, tartışarak piyasayla ilgili sohbetler edebilirsiniz. Çok dostane bir ortam var. Oraya da katılmanızı kesinlikle bekliyorum. Sizlere çok yararı dokunacağından eminim. Hemen sizlere şimdi daha fazla tutmadan videoya bırakayım. Discord kanalımızın linki videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere hem videolarımda olsun hem gece çift 00'da yaptığımız yayınlarda olsun birçok kez 18.500 ve 19.000 dolar seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere fiyat bu bölgeden bugün itibariyle tekrardan tepki aldı 19.500 dolar seviyelerine doğru. Şimdi arkadaşlar burada fiyatın kırması gereken ilk bölge 19.500. Eğer bu bölgeyi yukarı yönlü kırabilirsek bu bizler için Bitcoin tarafında tekrardan 21.200 dolar seviyesine doğru bir hareketin gelebileceğini gösterir.
Isı haritalarından anladığımız kadarıyla ne dedik? 18.000 dolar seviyesi ve 18.500 dolar seviyesi bizim için önemli bir destek bölgesi dedik. Zaten fiyat bu bölgeye düşmeden önce şu bölgelerdeyken biz buradaki gri bölgeden tepki alacağını çizmiştik. Burada ısı haritalarından anladığımız kadarıyla da 18.000 ve 18.500 dolar seviyesinin, yani buradaki gri bölgenin bizler için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. Ve bu gri bölgenin altına doğru ne yazık ki herhangi bir kırılımın gelmemesi gerek. Bakın bu bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım Bitcoin tarafında, yani 18.000 dolar seviyesiyle 18.500 dolar seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım ne yazık ki fiyat tarafında pek pozitif etkilenmeyecektir. Ve bununla birlikte tekrardan 16.000 dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme ihtimalimiz göz önüne gelir. Ve aynı şekilde burada fiyatın en azından bir güç göstermesi için ve tekrardan 23.000 dolar seviyelerine doğru bir hareket göstermesi için 21.200 buradaki mor kutunun üzerine doğru bir atılım gerek ve ne yazık ki fiyat hala onu da gösterebilmiş değil. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, yani bu bölgeleri yakından takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum ben. En azından aşağı yönlü hareketlerde 18.500 ve 19.000 dolar seviyesini yakından takip edelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 21.200 dolar bandının üzerine doğru bir atılım gerek. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında son durumlar neler? Bunların detaylarıyla ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada Ethereum tarafında bizler için önemli destek bölgesinin 1000 dolar bandıyla 980 dolar bandı olduğunu sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere fiyat bu bölgeden tepkisini şu anlık almış bulunmakta. Bakın arkadaşlar, burada Ethereum'un kesinlikle ve kesinlikle ben 1000 dolar seviyesini kaybetmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın o bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım, yani 1000 dolar seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım ne yazık ki fiyat tarafında pek pozitif karşılanmayacaktır. Bunu da çok açık ve net bir şekilde sizlere söyleyeyim. 1000 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek Ethereum tarafında bu ilk etapta 800 dolar seviyelerine, akabinde 600 dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme gösterebileceğimiz anlamına gelir. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle Ethereum tarafında 1250 dolar bandını yukarı yönlü kırmamız gerek diye düşünüyorum. Eğer o bölgenin üzerine doğru bir atılım görebilirsek Ethereum tarafında, bu bizim için Ethereum'da tekrardan 1400 dolar seviyelerinin denenebileceği anlamına gelir. Şu an piyasada genel olarak yatay bir hareket görüyoruz. Aynısını Bitcoin tarafında da görüyoruz. Buradaki kırılımın piyasaya biraz daha yön verme etkisi olacaktır. O yüzden burada hem Bitcoin tarafında olsun hem Ethereum tarafında olsun verdiğim seviyeleri not etmenizde ve yakından takip etmenizde kesinlikle fayda olacağını düşünüyorum.
Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total 2 tarafında yani genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, altcoin'lerin şu an genel olarak çok kritik destek bölgelerinde olduğunu düşünüyorum. Ki bunu zaten sizlere çizmiştim. Buradaki gri bölge altcoin'ler tarafında yani Total 2 tarafına baktığımızda çok kritik bir destek olarak görev yapıyor. Eğer bu bölgenin altına doğru herhangi bir kırılım, yani 476 puan seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım gelirse bu ne yazık ki Total 2 tarafında yani genel olarak altcoin'ler tarafında 400 ve 300 puan seviyesine doğru bir geri çekilme gösterebileceğimiz anlamına gelir. Ve aynı şekilde burada genel olarak altcoin'ler tarafında yukarı yönlü bir momentum istiyorsak ilk başta şu bölgenin, burası neresi? 600 puan seviyesi. 600 puan seviyesinin üzerine doğru ben bir atılım gerektiğini düşünüyorum ve bunu altcoin'lere baktığımızda ne yazık ki hala göremiyoruz. Yani burada genel olarak bütün piyasalar açısından hem kripto para piyasası olsun hem de dünya piyasaları olsun son zamanlarda sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz. O yüzden bu sıkıntılı süreçlerde altcoin'lerden de pek bir hareket beklentisinde olmamak lazım. Hani burada Total 2'de verdiğim seviyeleri yakından takip ederseniz altcoin'lerin de ne yapıyor olduğunu anlayacaksınızdır. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak ABD piyasaları ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeksi tarafında yani ABD piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada S&P 500 endeksi tarafında bizim için en önemli direnç bölgesi 4000 puan seviyesi. 4000 puan seviyesi ile 4100 puan seviyesi. Bu bölgeler bizim için S&P 500 endeksi tarafında önemli bir direnç bölgesi halinde çalışmaya devam edecektir. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim 3500 ve 3300 puan seviyesinin altına doğru açıkçası bir kırılım göstermememiz gerek. Yani burada ne söylemek istiyorum? Bitcoin bildiğiniz üzere ABD piyasalarına yani S&P 500 endeksiyle neredeyse son aylarda birebir hareket ettiğini görüyoruz. Burada S&P 500 endeksi tarafında 4100 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım göremediğimiz sürece ne yazık ki kripto para piyasasında da açıkçası güvenli bölgeye giremeyeceğiz. Ama burada S&P 500 endeksi tekrardan aşağı düşmezse ve kendini 4100 puan seviyesine atabilirse bu kripto tarafında da bir yükseliş görebileceğimiz anlamına gelir. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim 3500 ve 3300 puan seviyesini yakından takip etmemiz gerek ve o bölgenin altına doğru ne yazık ki herhangi bir kırılım görmememiz gerek. Eğer o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu da açıkçası hem ABD piyasaları olsun hem de kripto para piyasası olsun bununla birlikte bir satıcı baskısıyla karşı karşıya kalabileceğimizi gösterir. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım.
Arkadaşlar, ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere her zaman ne söylüyorum? ABD dolar endeksi artarsa genel olarak hem kripto para piyasasında hem de sizlere daha demin anlattığım S&P 500 endeksi yani ABD piyasaları tarafında bir geri çekilme görürüz. Bu endeksler birbirine zıt bir şekilde çalışır. Şimdi burada ABD dolar endeksinin kaç gündür uzun vadede gücünü ve momentumunu koruduğunu söylüyorum. Ve gördüğünüz üzere tekrardan bu bölgelere doğru 105 puan seviyelerine doğru bir tepki geldiğini görüyoruz. Şimdi burada dolar endeksi tarafında bizim kesinlikle 101 puan seviyesi ve 100 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım göstermememiz gerek. Bakın o bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. Bunu net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. Ve aynı şekilde burada 101 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım gelirse bu dolar endeksi tarafında evet pozitif karşılanmaz ama genel olarak kripto para piyasası için pozitif karşılanacak bir durum olur. Ve aynı şekilde burada 105 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım gelmesi demek hem kripto para piyasasının hem de ABD piyasalarının bununla birlikte bir satış yiyebileceğini gösterir. O yüzden şunu asla unutmayalım. Yani dolar endeksi yükseldiği sürece kripto para piyasası ne yazık ki pek rahatlamayacaktır. Bu verdiğim seviyeleri de yakından takip etmenizde fayda var. Bunlara göre dolar endeksinin ne yapmaya çalıştığını anlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.